Haydi one more lap. Bir tur daha.
Bu kamp dönemiyle beraber hazırlık maçlarımız oldu. Hedefimize doğru daha önce de belirttiğim gibi canla başla arkadaşlar çalışıyorlar. Ben de bugün maç öncesi onlara motivasyon olsun diye geldim yanlarına. Ama söylemek istediğim en önemli şey, ısrarla soruyorsunuz, biz de ısrarla cevap veriyoruz. Hedefimiz belli. Süper Lig'i tabii ki istiyoruz. Tadı damağımızda kaldı. İnşallah bu çocuklarla beraber bu hedefe ulaşacağız.
Başkanım.
İlk maçımızda Pendik. Galibiyet hedefliyoruz. Hocamız e, sürekli bize bilgi de aktarıyor. Takımı hazır görüyoruz şu anda. İnşallah iyi sonuç alacağız. Valla taraftar ilk maçımız dediğiniz gibi yanımızda olmalarını istiyoruz. Bu sene dediğimiz, hep bir ısrarla söylediğim şeylerden bir tanesi de bütünleşelim. Takımımızı yalnız bırakmayalım. O konuda da Bodrum'a yükümüz düşüyor. İstiyoruz. Çok şey istiyoruz. Bunu da tek başımıza başarmayacağız. Taraftarımızla beraber olacak. El ele vereceğiz. Takımımızı destekleyeceğiz. Ya kombine bilet fiyatlarının yüksekliği diğer takımlarla mukayese edildiğinde bizim zaten stadımız küçük. Ee, diğer takımların rakip oyun, yani oynadığımız takımlarda büyük stat rakamları var. Seyirci stat e, rakamları daha yüksek. E, burada da yirmi bin kişi, on beş bin kişilik statlardaki rakamlarla bizim dört bin kişilik stadımızdaki rakamların aynı olması da beklenemez. Bu konuda da anlayış rica ediyoruz. Dediğim gibi yanımızda olsunlar istiyoruz. Buna da ulaşacağız. Dolduracağız stadı inşallah.
Çok teşekkürler başkanım.
Şimdi geçen sene bizim adımıza üzücü bir sezon oldu. Ee, ama aşina olduğumuz bir lig. Çok sevdiğimiz bir lig değil ama aşina olduğumuz bir lig. Burada playoff finali oynadık. Bu ligde şampiyon olduk. İşte geçen sene Süper Lig'de aslında bizim olmamız gereken yer orasıydı. Şimdi yeni bir serüven başlıyor. Yeni bir hikaye başlıyor. Biz de yeni bir hikaye yazmaya başlayacağız. Ee, çünkü Bodrumspor hikaye yazmayı sever.
Şöyle bir şey vardır. Bir roman, bir hikaye çok tutulduğu zaman ikincisi basılır. Biz bundan önce bir hikaye yazmıştık. O çok tutuldu. Şimdi yeniden bir hikaye yazacağız. İkinci hikayemiz çok tutulduğu için yeni baskı olacak. Eski fabrika ayarlarımıza da geri dönüyoruz. Çünkü bizim aile ortamımız, ben bu kulübün içini dışını her yer şeyini biliyorum. Aile ortamımızı geri getireceğiz. Kendi kulüp kültürümüzü geri getireceğiz. Çünkü mazisi çok geçmişe dayanan bir kulüp burası. Her ne kadar burası tatil beldesi olarak da anılsa ama artık bir gerçek var. Hem tatil beldesi hem Bodrumspor gerçeği var. Onun için uğraşıyoruz. Pendik maçı ilk maç. İlk maçlar her zaman zordur. Çünkü rakibimizin e, nasıl oynadığını, nasıl çalıştığını hazırlık maçlarını takip ettik. Hazırlık maçlarında bazı e, doneler var elimizde. Ama bizim önceliğimiz kendimizi nasıl oynayacağımızı. Biz e, sahada var gücümüzle, her şeyimizle keyif veren bir futbol. Oyunun iki yönlü oynayan Bodrumspor'un maç, hani maçını izleme, izleyen tribündeki bizim taraftarlarımız, ekranın başındaki seyirciler Bodrumspor maçını iple çekip Bodrumspor maçını izleme isteyecekler. Öyle bir takım yaratıyoruz. O yolda çocuklar sağ olsun iyi çalıştılar. Güzel bir kamp geç, e, sezonu geçirdik. Ufak tefek e, sakatlıkların dışında büyük bir sakatlık yaşamadık. O bizim adımıza sevindiriciydi. Hazırız. Son iki üç günümüz, onlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah sezonun ilk maçında taraftarlarımıza ve camiamıza güzel bir galibiyetle başlangıç yapmak istiyoruz. Zaten geçen sene biliyorsunuz Süper Lig'de ligin en az gol yiyen takımlardan birisiydik ama e, en az da gol atan takımlardan biriydik. Herhalde en azdı galiba. Yani onunla ilgili özel çalışmalarımız var. E, ofansif alanda özel e, bireysel hem bireysel hem takım organizasyon alanında çalışmalarımız var. E, bu sene farklı olacak diye düşünüyorum. E, ama önceliğimiz yani golü böyle herkes santrafordan bekler. Biz golü takım halinde atacağız. Bizim santraforlarımız da gol atacak, kanatlarımız da atacak, orta sahalarımız da atacak. Çünkü futbolun meyvesi goldür. Ama onun için iyi hazırlanmamız gerekiyor. Oyunun her bölümünde e, daha fazla gol göreceksiniz Bodrumspor.
Çok teşekkür ederim hocam.
Teşekkür.
Hala hedefi olan bir takım. Tekrar Süper Lig'e çıkmak istiyor. Ee, ben de yoğun bir tempodan geldim bahsettiğiniz gibi. O tempoyu burada devam ettirmek istiyorum. Ee, hocamızın da e, vereceği formayı inşallah Bodrumspor için elimden geldiğince sahaya yansıtmak istiyorum. Ya tabii ki elimden geleni yapacağım. Gol ve asist yapmayı ben de çok seviyorum. Ee, ofansif olarak çok sevdiğim bir e, oyun tarzı. Ofansif hem de defansif olarak. Elimden geleni yapacağım inşallah. Faydalı olup şampiyon olacağız.
Vardı böyle. Onu da gündemde vardı.
Şimdi geldim. Bir banka geri geri. Dikkat.
Sezon başında, sezon başında beş altı tane kiralık oyuncuları vardı.
Haydi bakalım haydi. Bravo. Dinlen dinlen.
İşte Cenk Tosun
Bravo bravo bravo.
Ahmet
Şimdi biraz daha çapraza.
Buraya gelir.
Haydi hazır. Bravo beyler bravo. Dinlendim. Şimdi topukluk var. Tamam. Haydi hazır.
Prepare yourself.
Başla bakalım haydi.
One long jump.
Bravo. Squat'a düştüm evet. Acele yok. Devam. Devam.
Don't need to rush. Continue until whistle.
Four, five, repeat. Haydi bravo. Bravo beyler. İyi hazırlıyoruz. Aferin. Evet. Yeter. Terse. Gel tekrardan merkeze.
Squat and side jump.
Yine squat'tan hop.
And get position.
Terse. Bir sağ bir sol. One right, one left.
Squat, side jump.
Haydi. Başlayabilirim. Bravo. Bravo, bravo. Yap, yap. Bir sağ bir sol. Evet. Gel merkeze.
One right, one left.
Tekrardan diğer yöne yap, yap. Keep it, keep it. Haydi. Yine stretching'e devam edelim. Bitireceğim, bitireceğim. Haydi. Son iki hareketimiz.